Merhaba arkadaşlar, bugün Palio aracımızın iç döşeme kısmı bu. Göstermek istedim sizlere de. Orijinal şekilde duruyor. Orijinal şekli bu arkadaşlar. Seri numarası da burada bulunmakta. Sökmemin sebebi de dış kısmında böyle çiziksi sanki böyle çamur, kir varmış gibi görünüyor sürekli. Ondan dolayı söktüm arkadaşlar. Sökmesi gayet kolay. İç kısmını göstereyim. Yani yıkadım bir miktar. İç kısmı da böyle suyla yıkadım arkadaşlar. Bir sorun olmuyor yani. Bir sorun teşkil etmez. Bu şekilde iç kısmı da görün istedim. İsterseniz şu kısmı, şu sarı görünen makaralı olan camı indirme kolunu yağlayabilirsiniz. Arkadaşlar alt tahliye kısımları da burada. Şöyle bir klipsleri var. Şu şekilde klipsler var. Bunlar kendisi de dönüyor. Daha sonra bir yan keskiyle böyle hafifçe incitmeden çıkartabilirsiniz. Sökme kısmına gelecek olursak arkadaşlar, İç döşememizin diğer kısmı da burası arkadaşlar. Bu şekilde seri numarasına kadar böyle orijinal yani. İç döşemeyi de değiştirmek istiyorsanız şu klipslerden, şu kenar klipslerinden değiştirebilirsiniz. Şuradaki benimkisi deri mesela. Şu şekilde. Şimdi sökme kısmına gelirsek şu alt kısımda bir tane vidamız var. Normal tornavida ile, yıldız tornavida ile sökebilirsiniz. Şurada bir tane var. Bir tane şu kısımda var. Şu kısımda bir tane burada tors var. Bir tane de burada tors alyen var. Buradan da kapağı söküyorsunuz. Çıkıyor arkadaşlar. Yani şu oradaki kilit kapağı bu. Şunun kilit kapağı. Bu da zaten normal bir düz tornavida ile çıkıyor. Bunun altında hemen bir tane vida var arkadaşlar. Küçük yıldız tornavida ile çıkıyor.
Arkadaşlar. Torsumuz da şu şekilde. O da T30. T30 tors. Nasıl sökebiliyorsunuz? Vidalar da bunlar. Arkadaşlar. Buradaki yıldız. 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 3 tane yıldız var. Bir tane küçük yıldız var. Bu az önce gösterdiğim yerin. Şurada tors var. Bir de burada tors var. 2 tane T30. T30 bir tane burada. Bir tane de burada arkadaşlar. Ondan sonra zaten kenarlardan hafifçe, çok yavaş bir şekilde kibarca çıkartıyorsunuz. Üst çıta çıkıyor zaten. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Abone olmayı unutmayalım. Bu ve buna benzer içerikler devam edebilsin. Teşekkür ederim.